Vakti şerifler hayır olsun, hayırlar feth olsun, şerler def olsun. Hak Teala sözümüzü, sohbetimizi bereketli eylesin. Yunus Emre kimdir? Yunus Emre, Türkçeyi hakikat dili haline getiren Piri Türkistan Ahmet Yesevi'nin oluşturduğu Türkistan'da bir bakıma inşa ettiği hikmet arkını burada, Anadolu'da yeniden canlandıran kişidir. O bakımdan Yunus Emre, Türkçeyi hakikat dili haline getiren Yesevi'nin takipçisidir ve Türkçenin süt dişidir. Bendeniz de dostlarıma hangi Nutku Şerif'i, hangi ilahisini, hangi şiirini okuyayım diye düşündüm. Doğrusu tefeül yaptım ve karşıma fevkalade önemli bir metin çıktı. İzninizle önce bu şiiri, bu Nutku Şerif'i huzurunuzda okumak istiyorum. Sonra genel muhtevasıyla ilgili bazı değerlendirmelerimi sizinle paylaşmış olacağım. Sufiyim halk içinde, tesbih elimden gitmez. Dilim marifet söyler, gönlüm hiç kabul etmez. Boynumda icazetim, riya ile taatım, endişem ayruk yerde, gözüm yolum gözetmez. Söylerim marifeti, saluslanırım katı. Miskinliğe dönmeye gönlümden kibir gitmez. Hoş dervişem, sabrım yok, dilimde inkarım yok. Kulağımdan gireni hergiz içim işitmez. Alem çıraktır, sadır, gönlüm bunu gözetir. Ne diyeyim, hak korkusu hergiz içimden bitmez. Görenler elim öper, tacu hırkaya bakar. Şöyle sanurlar beni, zerrece günah etmez. Dışımda ibadetim, sohbetim, hoş taatım, iç pazara gelince 1000 yıllık ayyar etmez. Görenler sufi sanır, selam verir, utanır. Ancak iş koparaydım el eri ben güç yetmez. Dışım derviş, içim boş, dilim tatlı, sözüm hoş. İlla ettiğim işi dinin değişen etmez. Yunus eksikliğini Allah'ına arz eyler.
Onu keremi çoktur, sen ettiğin ol etmez. Yunus eksikliğini Allah'ına arz eyle. Onun keremi çoktur, sen ettiğin ol etmez. Evet, Yunus büyük bir şair. Hakikati dile getiren, Türkçe dile getiren bir şair. Ama nedir bu hakikat? Bunun üzerinde belki konuşmak lazım. Ve fakat özellikle bu nutku şerifinden yola çıkarak bir iki hususu paylaşmak gerekirse, genellikle şöyle bir anlayış vardır. Sufiler pek fazla tenkide gelmezler derler bazıları. Oysa Sufi evvel emirde kendini tenkit eden kişidir. Nitekim burada kendini tenkit eden, bir bakıma muhasebeyi nefs yapan, hakikat yolcusunun gönül aynasına yansıyan manaları görmüş olduk. Bir hakikat yolcusu ama gerçekten yolcu mu? Gerçekten yolcu muyum? Bu soruyu bir bakıma soruyor. Hakikat yolcusu çünkü seyri sülükünü yapıyor. Tapduk kapısında bir derviş, tekkeden dışarı çıktığında onu derviş olarak gören giyimiyle, kuşamıyla, tacıyla, hırkasıyla derviş olarak görüp ona hürmet eden insanlar var. Ve fakat o hakikaten öyle mi değil mi bunu tahlil etmiş oluyor. Tenkit tekamül vesilesidir. Ve tasavvufta da tenkit mutlaka vardır. Bilhassa sufilerin kendilerini tenkidi Yunus'un bu şiirinde olduğu gibi dikkat çeken bir husustur. Bunun özellikle altını çizmek isterim. Evet, Sufi kimdir? Sufi, safiyete ulaşan kişidir. Safiyete ulaşmaktan murat nedir? Kalbin endişelerden arınmasıdır. Daimi bir huzurda olmaktır. Bu daimi huzurda olmak, bu kalbin endişelerden uzaklaşmasının karşılığı da miskinliktir. Miskin tabirini maalesef yanlış tercüme ediyoruz. Tembel, iş yapmayan anlamında kullanıyoruz. Miskin, kalben sükûna ulaşan kişi demektir. Neden bu miskin tabirini kullandım? Çünkü burada özellikle miskin tabirini çokça kullanıyor. O arı duru, saf, saflaşmış, içiyle dışı bir olan miskinliğe yani sükûna, kalbi sükûna ulaşmış kişi sufidir, derviştir. Bu böyle bir tanım varken diyor, Dışarıda giyimim, kuşamımla, tacımla, hırkamla beni sufi sananlar var, elimdeki tesbihimle. Fakat hakikatte ben böyle değilim diyor. Bir nefis muhasebesi yapıyor. Sufiyem halk içinde, tesbih elimden gitmez. Dilim marifet söyler, gönlüm hiç kabul etmez. Esas olan başka bir şiirinde de Yunus'un benzeri bir ifade var biliyorsunuz. Dervişlik olaydı, tac ile hırka, biz dahi alırdık 30'a 40'a. Dervişlik giyimle, kuşamla, şekille olan bir şey değil. Marifet gönle inmeli. Gönülden söylenmeli. Gönül derviş olmalı. Gönlü derviş etmek. Dilim marifet söyler, dil zahire dönüktür. Dışarıya dönüktür. Asıl içimde onu hissetmem, içimde onu duyabilmem, kalben onu duyabilecek bir idrakte olmam. Boynumda icazetim, riya ile taatım. Tabi dervişlik yoluna girenler tıpkı mektep, medrese gibi bir icazet almak isterler. İcazet alıp falanca mürşidin, falanca şeyhin halifesi, dervişi denilmesini ister. Bunları zahiri hallettim ama hakikat böyle değil diyor. Endişem ayrık yerde gözüm yolu gözetmez. Endişe öncelikle kalp huzuruna ulaşan, kalbi sükûna ulaşan kişinin terk etmesi gereken bir haldir. Nedir endişe? Endişe yarınla ilgili, gelecekle ilgilidir. Oysa Sufi evvel emirde İbnül Vakt olmalı, anın çocuğu olmalı. Yarınla ilgili bir endişeye kapılmak, yarın ne olacak, ne yapacağım sorusuyla, yarın ne yiyeceğim, ne içeceğim sorusuyla muhatap olan kişi hakikat anlamında miskinlik mertebesine ulaşamaz. Kalbi huzura, sükûna ulaşamaz. Hala endişesi olan, endişem ayrık yerde derken zaten bunu söylüyor. Başka bir yerde, başka bir sevdada, başka bir arayışta, başka bir talepte o bakımdan gözüm yolu gözetmez diyor. Yol nedir? Yol marifettir. Yol hakikate ulaşma yoludur. Gözüm, düşüncem, aklım, fikrim başka bir yerde olduğu için gözüm yolu da gözetmez. Bu itibarla gözü yolu gözetmeyen, yani endişeden azade olmayan bir kişinin gerçek anlamda derviş olması mümkün değildir. Çünkü dervişlik için en büyük tuzaklardan birisi endişedir. Ve bu endişeyle beraber birlikte gelen kibirdir ve şekilciliktir. Bu üç vasfı kendinde toplayan kişinin dervişliği iddiadan öteye geçmez. Yunus da bu muhasebeyi yapıyor.
Nitekim söylerim marifeti, saluslanırım katı. Saluslanmak bilindiği gibi gösteriş yapmaktır. Riyakarlık içerisinde olmaktır. Düzenbaz olmak, hilekar olmak anlamı da vardır saluslanmak. Marifeti söylerim. Toplumda insanlar, bende bir şey var, bir numara var sınırlar ve kibirlenirim. Miskinliğe dönmeye gönlümde kibir gitmez. Miskinliğe döneceğim ama bu saluslanmam dolayısıyla hilekarlık içerisinde, riyakarlık içerisinde çalışıyor, davranıyor olmam sebebiyle kibir tuzağına düşerim ve miskinliğe bir türlü aşamam. Miskinlik o kalp huzuru, o kalp huzurunu aşamam. Endişesi olan kişinin, kaygısı olan kişinin, tasası olan kişinin kalbi sükunete erişmez. Yunus böyle miydi? Yunus bu durumda mıydı? Elbette bilemiyoruz. İnsan, çünkü Yunus da sonuçta bir insan. Kendi muhasebesini yapması lazım. Hesaba çekilmeden önce hesaba çekiliniz fehvasınca kendi muhasebesini yapması, kendi otokritiği içerisinde bulunması icap eder. Ve devamında şunu söylüyor. Giyimin kuşamına, şekilciliğine atıfta bulunarak görenler elim öper, tacı hırkaya bakar. Giyinme, kuşanma, saçıma, sakalıma bakıp gelip elim öper, bir de benden dua isterler. Şöyle sanırlar beni, zerrece günah etmez. Beni zerrece günah etmeyen bir kişi olarak telakki ederler. Halk yanılır. Halk görüntüye önem verir. Şekle önem verir. Çünkü halk baş gözüyle görür. Oysa gönül gözüyle görenler, kalp gözüyle görenler deruna bakarlar. Deruna bakamadığı için halk gelip elimi öper. Fakat ben kendi hakikatimin farkındayım. Kendimin farkındayım. Nedir benim kendi hakikatim? Neredeyim ben? Nerede duruyorum? Onu şu şekilde cevaplandırıyor. Dışımda ibadetim, sohbetim, hoş taatim. Dışında ibadetim. İşte mescide gidiyorum, ibadet ediyorum, zikrullahla meşgulüm. Hoş sohbet ediyorum, muhabbet ediyorum. Bu vesileyle söyleyelim, hoş sohbet etmek de dünya sevgisinin bir alametidir. Konuşmayı sevmek, çok konuşmak. O tuzağa hepimiz de düşüyoruz. İç pazara gelince bir de insanın içeride bir pazar var. Dışarıdaki pazarda görüntü var ama içeride bir pazar var. 1000 yıllık ayyar etmez. Yani bir değere sahip değildir iç pazarım. İçim tamamen böyle ayrı bir dünyaya sahip. Nitekim bu ayrı dünyanın neticesi olarak Görenler beni zahir gözüyle, baş gözüyle görenler, can gözüyle değil, kalp gözüyle değil, baş gözüyle görenler sufi sanırlar. Selam verirler, bir de utanırlar. Görenler sufi sanır, selam verir, utanır, utanır. Çünkü ben bunun gibi derviş değilim diyor, utanır. Çünkü derviş giyimiyle, kuşamıyla örnek olur. Model şahsiyettir o. Toplumun örnek alacağı kişidir. Ama o bozulursa, şehir dervişi bozarsa şehir de bozulur. Şehri düzeltmenin yolu dervişi düzeltmekten geçer. Dervişten murat da taliptir, yolcudur. Yolcunun düzelmesi lazım ki şehirde bir düzene, bir huzura kavuşsun. Bu şehir iç şehri, içimizdeki şehir olduğu gibi içinde yaşadığımız şehir olarak da düşünülebilir. Ancak iş koparaydım el ben güç yetmez. Dışım derviş, içim boş, dilim tatlı, sözüm hoş. İlla ettiğim işi dinin değişen etmez. Dinin değişmesi hak cümlemizi muhafaza buyursun. Din değiştirmek onun hukuku ayrıdır. İrtidat, mürtet. Fakat mürtet ne kadar kötüyse, dinini değiştiren ne kadar kötüyse aslında riyakar da aynı. Yani bu riyakarlık tuzağını aşmadan hakikate ulaşılamaz, miskinliğe ulaşılamaz. Yunus eksikliğini Allah'ına arz eyle. Onun keremi çoktur, sen ettiğin on etmez. En son makta beyti, biz makta beyti diyoruz. Güneşin batması gibidir makta beyti. Mana artık mayalanıyor ve son bir noktaya geliyor ve diyor ki Yunus tamam eksiksin, kusurlusun, muhasebeni yaptın. Eyvallah. Fakat Allah'ın rahmetinden umut kesilmez. Allah Gafurur Rahim'dir. Rahmeti geniştir. Onun keremi çoktur. Senin ettiğini etmez. Senin ettiğini etse ruzu mahşerde bakacak, halkın içerisine çıkacak güç bulamazsın. Ama o rahmetiyle seni kuşatır. Yani şunu anlıyoruz son makta beytiyle birlikte Yunus, bizim Yunus, Türkçenin süt dişi, hakikat dili haline gelmesini sağlayan Türkçeyi, o büyük mana eri bize şunu öğretti.
Murakabe-i nefs dediğimiz, Sufilerin murakabe-i nefs diye nitelendirdikleri günlük muhasebe yapmamız lazım. Nefsimizin muhasebesini yapmamız lazım. Nefsimizin muhasebesini yapmak, evvel emirde kendimizi tenkit edebilecek yetkinlikte olmakla mümkündür. Bu bir murakabe-i nefis metniydi. Bir kendini tenkit metniydi. Tekamül ancak bu tenkitten sonra gelecektir. Binaenaleyh nefis muhasebesi yapan insanlar eksikliklerini görürler. Eksikliklerini görenler o eksikliği tamamlamak için çaba sarf ederler. Ve o eksikliğin tamiri için istiğfar ederler, tövbe ederler. Mümkün olduğu kadar o eksikliği izale edebilmek için bir gayretin içerisine girerler. Yunus bize bunu öğretiyor. Metnin mefhumunun dışarıdan şöyle okuduğumuzda elbette hepimizde eksikler olabilir, hepimizde kusurlar olabilir, hepimizde endişe, hepimizde kibir, hepimizde riyanın tohumları olabilir. Ve fakat orada öyle takılıp kalmayalım. Hakkın rahmetini talep edelim. Hakkın rahmetini talep de ancak dua ile olur, istiğfarla olur. Duanın ve istiğfarın olduğu yerde de arınma olur, saflaşma olur, temizlenme olur. Allah'ın rahmeti sonsuzdur. O sonsuz rahmete kavuşmak lazım. Sufi, bütün bedeniyle göz olan, bütün bedeniyle kulak olan kişidir. Binaenaleyh zaten burada da hep onu söyledi. Hoş dervişem, sabrım yok. Dilimde inkarım yok. Kulağımdan gireni hergiz içim işitmez dedi. Evet, dervişim. Fakat dervişin olması gereken nedir? Sabırlı olmasıdır. Sabırlı olacaksınız. Ve elbette dilimizde inkar etmeyeceğiz. Dil ile ikrar, kalb ile tasdik. Kalbimizle de inkar etmemenin yollarını öğreneceğiz. Kulağımızdan girenin gönlümüze düşmesi lazım ki, gönlümüzü kulak etmemiz, bütün bedenimizi kulak etmemiz lazım ki o hakikat bizde tavattun etsin, bizde yerleşsin, bizde mayalansın. Evet, Yunus, bizim Yunus kendini ayna tuttu. Aslında kendini tasvir ederken, anlatırken bize anlattı. Halimizi anlattı. Ve çok canlı, çok diri, çok yeni bir söz söyledi. Yunus'un sözlerinin hep yeni olması, hep arı duru olması, hep canlı olması onun bu samimiyetinden kaynaklanıyor. Kendisiyle hesaplaşabilme gücünden ve iradesinden kaynaklanıyor.
Bu vesileyle Yunus'un bu güzel nutku şerifi bir nefis muhasebesine vesile olur ve oradan bir çıkış kapısı bulabilirsek bahtiyar oluruz. Hak Teala kendisiyle hesaplaşabilen ve içindeki endişeleri sükunete dönüştüren bahtiyar kullardan eylesin cümlemizi.